Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yalnız kurt atacağım arkadaşlar. O zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Pazar günün pazar gününkü videosunu çekiyorum şu an. Hadi bakalım. Geçelim maçımıza.
Rock to
Rock. İnşallah güzel bir video çıkar. Video güzel bir video çıkar arkadaşlar sizlere karşı. Arkadaşlar güzel bir vuruş yapabilirsem şorta atacağım. Bir tane daha yese ölecek o. Kardeşim. Öldüm be. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Neredesin be kardeş? Nerede bu? Lütfen A F K kaldım deme bana ya. Burada. Kanka bir tane daha yesem öleceğim ki. Kanka bir tane daha yesem öleceğim bak. Taramak gibi güzel. Ben güzelce oynuyorum. Bu böyle tak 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 tarıyor ya. Hadi bakalım. Aa arkadaşlar ben bu kere şey oynarım, bıçağı oynarım. Bıçak da zaten net olur. Kardeşim öyle olmaz, böyle atılır. Ben neden bıçak seçtim ki kanka? Tamam hadi senin için bir U M P oynayacağım hadi. üç sıfır arkadaşlar, çok güzel bir şekilde adamı yeniyoruz. Neredesin? Kardeşim be, öyle de vuramaz mısın ya? Arkadaşlar denedim denedim vuramıyor ki.
Arkadaşlar bu video kısa sürerse bir tane daha yalnız kurt atarım. Hadi bakalım. Burada. Burada. Ve arkadaşlar adamı güzel bir şekilde yendi. Video daha dört dakika oldu. Bence bir maç daha sarar ya. Bir maçta oynarım. Arkadaşlar böyle bug'lara geliyor. Gördünüz ben onu beş sıfır yendim yani. Yani şu anda güçlü oldu. Adamın beğeni atalım. Ellerine koluna sağlık. Adamın da. Bir maç daha yalnız kurt sarar bence. Bir bir maç daha atalım. Geçtik. Kardeşim Groza ne be? Ağır ağır silahlar seçiyorsunuz. Arkadaşlar belki beni yenebilir ya. Ağzının içine burada. Güzel bir şekilde bir sıfır öndeyiz. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Annem evleri süpürüyor çünkü. Bu sefer o bana attı. Kardeşim sen orada ne yapıyorsun ki? Çok güzel arkadaşlar. iki sıfır yeniyoruz. Sesim inşallah güzel geliyordur. Şöyle Deagle'ımı çekeyim. Arkadaşlar bazen pinkten dolayı almıyor Deagle'ı. Hadi bakalım. Kardeşim.
Öldüm ya. Tarama ya. Tarama kanka. Allah'ım. Arkadaşlar vallahi ben böyle oyuncuları hiç sevmiyorum ya. Tarıyor tarıyor. Eline gelmiş ya. Allah'ım ekran dönmüyor ya. Nerede bu? Bak. Bak yine tarıyor bak. Yine tarıyor ya. Oğlum. Tarama lan. Allah'ım düzgün oyuncular yok mu ya? Seç bakayım gel. Aga bu adam bu an niye bu kadar? Ha? A G seksenle ben oynarım. Alırsa beni alır. Bu yine taramalı seçecek. yüzde doksan. Lan, lan silah alsana ya. Silah almadı. Ben şimdi ben sana vurayım mı? Tamam. Şöyle. Arkadaşlar vallahi ekran döndüremiyorum ya. Silah da almıyor eline. Senin canın az. Yat aşağı kardeşim. Evet bak öyle oynuyormuş değil mi? Silahsız adamı vururken. Şöyle bakalım. İşte boya. İkinci boyamızı da aldık arkadaşlar. Hemen şöyle ana menüye geçelim. Beyin atmayı unuttum adama. Sıkıntı yok. Arkadaşlar videomuzu izleyin yani bu videoyu inşallah. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. İyi, güzel videolar da gelecek arkadaşlar. Eş dereceli maçları da gelecek. Unutmayın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi bay bay.